Nazım nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, sağ ol. <laughs> Ah, Dicle, Nazım. Ülkenin en önemli yürütücü yapımcısı.
Oğlum sen bu ego okşamalarını oyuncularına sakla. <laughs> Ne haber fıstık?
İyiyim, siz?
Kıraç seni öve öve bitiremedi.
Beni mi?
Zehir gibi akıllı, güçlü, tuttuğunu koparan. Oo.
Utandım şimdi.
Sinema televizyon okumuşsun.
Okudum evet.
Güzel. O zaman şöyle yapıyoruz. 2 hafta sonra Antalya'da dönem filmine başlayacağım. Aslında kadromuz tamam. Ama Kıraç'ın bu kadar övdüğü birini de kaçırmak istemem. Bize genç, dinamik, enerjik, tutkulu gençler lazım. Prodüksiyonda seni runner olarak alacağım. Hem set ortamını görürsün hem de deneyim kazanırsın.
Kıraç Bey mi istedi beni Antalya'da film almanızı?
Aynen. Sabah erkenden aradı, seni çok övdü. 2 gün sonra arasa kadro kilitti.
Buradayım deyip gideceğim.
Aa, ne haber güzelim?
İyiyim, sen?
Burada mıydın sen ya? Setten aldırırdım ben seni haber versen.
Sonra bütün gece elimi tutardın değil mi? Hayır. Bu gece iki yabancıyız biz ve öyle kalacağız. Dicle, ne haber? Selam. Ben geç dönerim.
Biri geçme.
Kızın değil mi? Senin bu baban çok çakal. Sırf şehir dışında diye bizim filmi önermedi seni.
Önermez. Gerekirse benim kariyerimi yakar ama yanından ayırmaz beni. Görüşürüz.
Kıraç'tan telefonumu alırsın.
Filmi beğendin mi?
Annem haklıymış. Beni korumak için değildi. Sırf senden uzakta olayım diye beni sektöre girmemi istemedin değil mi?
Sana ülkenin en önemli yapımcılarından biriyle çalışma fırsatı sunuyorum.
Ha, Antalya'da. Senden uzakta. Benim çok iyi bildiğim küçücük şehirde. Çünkü gözünün önünde olursam kızın olduğum ortaya çıkabilir değil mi? Senin bu yalan dünyan yıkılabilir. Babam olduğunu kimseye söylemeyeceğim. Çünkü babam olmanı istemiyorum.
Tamam, bunları sonra konuşalım. Sen şimdi Nazım'ın teklifini iyice bir düşün.
Gitmiyorum hiçbir yere. Feris Hanım'ın yanında çalışmaktan mutluyum.
Menajer mi olmak istiyorsun? Bu muydu hayalin?
İstanbul'a gelirken aklımda bu yoktu benim. Ama Ego Ajans'ta çalışmaya başlayınca sevdim, tamam mı?
Bana artık jest yapma. Ne olur ne jestini istiyorum senin, ne takdirini istiyorum. Sadece bana engel olma yeter. Barış.
Asistan kız.
Barış çıkıyor musun?
Biz çıkıyoruz zaten. Emirgan'a geçeceğiz çocuklarla da Beren'i bekliyorduk. Beren, Beren. Burayı da sete çevirdim. <laughs> O zaman görüşürüz orada. Asistan kız görüşürüz.
Teklifini kabul ediyorum. Şartları ayrıntılı konuşalım. Hepsini yazılı bir şekilde görmek istiyorum.
İşte budur. O zaman bizim ajansa hoş geldin.
Şimdilik aramızda kalsın. Henüz Ego Ajans'takilerin öğrenmesini istemiyorum.
Bence de. Müşterileri korkutmadan tamamlamak lazım bu geçişi. Sen de ayrıldığına göre Ego Ajans 6 ay bile dayanamaz. Kıraç Özdal'ın kaybedenlerin değil, kazananların yanında olduğunu biliyordum.
Barış Bey, Barış Bey bir bakar mısınız? Beren Hanım. Beren Hanım buradayız, bir bakar mısınız? Teşekkür ederiz Barış.
Beren Hanım lütfen.